Kötü bir yemek vlog bölüm O G.
O G kapalı ya.
<laughs>
Çok fazla maydanoz var ya. Mahallenin buralarında e-bike kazası yaparken düşmemeye dikkat etmek lazım. Düşünce aynı zamanda soyuluyorsun. <laughs> Ee,
Kanalımızın ilk ödülü. Evet, teşekkür ediyoruz.
Kanala ödül olarak Meksika'dan getirdiğimiz e, bu magneti hediye ediyoruz.
Kanalımıza takıyoruz.
Kötü bir yemek, buyurunuz.
Tamam, buraya takarız. Bundan sonra hep bu kanalda takılı kalır.
Aynen. Biraz Londra'nın e, cazibesi de bu, biliyor musun Canbo Hocam?
Evet, planlar değişebiliyor ama
Aynen. Spontaneous biraz, hani hop bisiklete bindik. Sanıyorduk ki trene binip gelecektik Overground'la.
buraya gelmeyi de planlamıyordum. Ne güzel çiçek gördük değil mi?
Baya güzel. Oo.
Hiç güzel görünmüyor kamerada ama evet.
Abi çok kalabalık. Sunflower mesela çok hoş. Nerede görüyorsun?
Şöyle bir iki fiyatları.
Ne kadar? Sunflower'lar on pound. on pound değil mi?
Sunflower on pound çok değil mi?
Evet. Amerikan askerlerinden sonra en büyük yolculuğu tepip Son Chu'ya vardık. Ee, şimdi bakalım bunu deneyeceğiz. Yıldızlıymış. Neden yıldız olduğunu da bilmiyorum yani Canberk bize getirdi.
<laughs> Bence yıldızı. Special beef noodle'ını içelim.
Oo.
Çorbayla bir başlayalım.
Ama çorbayla güzel başlayalım. Ben mi oraya geçsem? Şu arkada bar mar falan güzel görünüyor.
Tamam, olur, hadi.
Yani yeşille bezenmiş bir e, bir konusu var, evet.
Bir konsepti var.
Dokusu var mekanın. E, menüsünü henüz incelemedik. Burada e, starter'la başlamayı planlıyoruz. E, kötü bir yemekte olabildiğince kötü bir <laughs> yemek yemeyi planlıyoruz. Bakalım. E, şimdi Vietnam cuisine'ine bakınca e, ikiye ayırabiliriz Vietnam cuisine'ini. Bir kuzey, e, bir güney. Kuzey Vietnam, Güney Vietnam.
Gerçekten mi?
Kuzey Vietnam daha böyle dağlık yöreleri Vietnam'ın. Onları biliyoruz hocam. Bir dakika şimdi tartışma.
Yes, we are. Uh,
Kuzey ve Güney, Güney Vietnam'dan bahsediyorduk. Ee, bunda, bu coğrafi bölgelerin Vietnam yemeğine olan etkisi aslında şu an konuştuğumuz. E, Kuzey daha böyle dağlık yöre, hani daha soğuk güneye göre, daha böyle hani river, e, okyanus şeyindense. O yüzden pho aslında bu çorba o kuzeyden gelen bir yemek.
diyorsun ya. Wow.
Biliyoruz oğlum, pho'yu yedim ya daha önce.
<laughs> Ya bugüne özel zaten Boğaziçi politika mezunu biri lazımdı.
Önerilmişti yani. Ama bugün özel bir pho yiyoruz. Aynen.
Özellikle Boğaziçi politika mezunu ve Londra'da bulunan biri.
Bugün biraz Vietnam siyaseti tartışacağız. <laughs> Vietnam siyasette tartışacağız.
<laughs>
Ee, hani bin dokuz yüz işte Soğuk Savaş sonrası, Soğuk Savaş dönemi özellikle yaşananlar.
Savaş.
Ee, ondan önce yine Fransız etkisi Vietnam mutfağı. Çünkü bir, bir Fransız diasporası da burayı bir ele geçiriyor. Bir yaklaşık bir elli yüz yıl kadar.
Çok şok oldum şu an. Bu kadar bilgi.
Bunun öncesinde de bunun öncesinde de bir Çin hakimiyeti var tabii ki.
<laughs>
Çok uzun bir yıl.
Kesinlikle seyirci kitlemizin bunlardan hiç haberi yoktu. <laughs>
<laughs> Yani bir bin yıl, bin yıldan fazla bir süre hatta bir Çin hakimiyeti.
Evet.
İşte ondan sonra bir Fransızlar geliyor gidiyor. Burada bir e, etkinlikler var. Hatta bir tane bunların bir şeyi var. Sandviçi var. E, o sandviçi de böyle bagete benziyor. O da Fransız bagetlerinden. Onu da deneyeceğiz inşallah bir gün.
Evet, normal, doğru. Onu deneyeceğiz bir yerde umarım.
Onun da yerimiz vardır umuyorum. Deneriz yani.
O aslında evet doğru. Diğer yerler hep bao yapıyor onu. Bunlar bagetle yapıyor.
Baget var.
Fransa'dan dolayı mıymış? Ben dedim bunu ne, acaba nereden aldılar?
Fransa'dan dolayı. Öyle bir şey var. İşte siyasi etkinin kuzini olan buradaki e, nasıl diyelim reflection'ını görüyoruz.
Evet, biraz da çili.
Ee,
Hazır mı hocam denemeye? Biraz da soya. Ee, soya, bunun soyanın yanlış olduğunu düşünenler yorumlara yazsın.
yazsın abi. Yanlış oldu. Soya katılmaz diyenler mesela. <laughs> Soya soya mı katılır amına koyayım. Çok özür. Ee, language için ama diyenler lütfen yazsın. Ee, az önce bahsetmiştik. Çin etkisi de var abi. Ee, bu soya da e, o Çin etkisinden geliyor Vietnam mutfağında.
Evet. Şimdi sıra bende.
Kötü bir yemekte
Hmm.
çorbayı deniyor.
Gerçekten suyu. Full jeli, full jelatin.
Biraz daha biraz daha soya koyabilirdi.
Soya ben hiç koymadım. Ben soya konulmaz diyenler de <laughs> yoruma da yazacağım. Yani e, birazdan yazacağım yorumu. Güzel ama yani jelatin dolu.
Höpürdetelim. Oh.
Sabah böyle basıp basıp fitness yapıp gelebileceğiniz bir çorba.
Müthiş. Banh mi az önce de konuştuk diğer mekanda zaten. Bir şeyi var. Fransız etkisi.
Bagette.
Aynen. Ee, sanırım on sekizinci yüzyılda bin yedi yüz elli bin sekiz yüz arası e, bir Fransa hegemonyası yaşanıyor Vietnam'da. Bu Çin'e giden e, işte deniz aşırı ülkelerin şeyinde e, Fransa buraya çöküyor abi.
Evet.
Ve yani bayağı bir uzun süre kalkmıyor. Buradan Fransız arkadaşlarımıza böyle selamlar gönderiyoruz. Hiçbir şekilde bir suçlama yok.
<laughs> Sadece bir süre bulundukları.
Tabii ki pozitif. Aynen bir süre, aynen bir süre, <laughs> bir süre burada çok fazla takılmışlar.
<laughs> Ve ve ev sahibinin bundan rahatsız olduğuyla alakalı bilgiler var.
Aynen. Ev sahibi, ev sahibi. Yani yaşamış onlar da. Saigon. Çok fazla maydanoz var ya. Ee, Mammiler.
Evet hocam.
Ee, tofu ve mushroom benimkisi.
Tanıtalım.
Seninki galiba chicken.
Evet. Bununla bölüşelim zaten.
Bu da az önce bahsettiğimiz sandviçlerin vücut <laughs> yani gör, görüyoruz.
Vücut bulmuş. <laughs>
Görüyorsunuz. <laughs> Bakalım, çok fazla maydanoz gözüme çarptı ilk şeyde.
E bir ısır şey gibi, Mert gibi bir üstüne başına dökülsün.
Öyle mi? Tamam. Başlıyorum.
Güzel çıtırtısı falan ekmeğin çok iyi. Bir hemen ben de yiyeyim.
Hmm. Nice.
Yine ya Vietnam mutfağı adanmış bir gün diyebilir miyiz bugüne?
Delicious Pho. Son durağımız.
Rahatsın.
Ee, tatlı için buradayız.
Evet, artık tatlı.
Sokak lezzetleri diyor. Ne kadar sokak lezzeti göreceğiz ya. Bayağı sokak lezzeti ise yemeyebiliriz. <laughs> Çok fazla sokak lezzeti.
<laughs> Biraz da içeride yapılmasını da tercih ediyoruz.
Aynen yani evet. Biraz hijyen kritik. Şu ana kadar yediğimiz yerlerin hijyeni gayet iyiydi.
Nerede gidiyoruz? Şura mı? Delicious orası. Ha, oraya gidelim. Ora bak.
Bence orası.
Ha, ora tam tatlı ve bubble tea ora.
Delicious Pho. Delicious Pho delicious mıymış göreceğiz.
Bu bizim bici biciye benziyor gibi. Buz mu tepesinde?
Vietnam'ın bıcı bıcısı diyebiliriz buna ya.
Evet.
Buz var içinde. İçinde böyle bir süt mü desem.
Boom. Bango mu?
Beni bazı şaşkınlıklara gark etti tadı. Ama güzel. Yani şey diyemem yani hani keyif almıyorum veya lezzetli değil.
Bence fresh.
Ee, soğukluğu güzel, tadı güzel. Sadece şu an galiba biraz çok fazla buz var. Ee, bugün konuştuğumuz konuyla alakalı tenis ve finans yakında yayına giriyor.
Kaçırmayın.
Ee, onu kaçırmayın lütfen.
Alta sabırsızlıkla bekleyenler <laughs> yoruma eklesin.
Heyecanla bekliyoruz. Ee, dolu dolu bir program hazırladık. Ee, dolu dolu bir e, serüven olacak. Daha çok konteksti bilmiyorum ama dolu dolu olacağına eminim Canbo Hoca'nın e, guidance'ıyla.
Evet.
O yüzden bakalım. Ya bugün de güzel bir gün geçirdik. Lezzet dolu, e, keyif dolu, sohbet dolu, e, gözyaşı dolu.
Evet.
E, güzeldi bayağı.